Dışarıda tam kurt havası var. Kurdun gezeceği hava. Ben de birazdan gezmeye çıkacağım. Etrafı kolaçan edeceğim. Ne var ne yok merak ediyorum. Şu mevsimde o kadar e, güzel şeyler var ki hem görsel olarak hem yiyecek olarak. Fakat bilekliğimi kullanmak zorunda kaldım. O örgülü hayatta kalma bilekliğini. Birçok insan soruyor hep bu bilekliği nasıl yapıyorsunuz, nasıl yapılıyor diye tarifini soran var. Şimdi onun nasıl yapıldığını e, süpürgenin etrafında geçen sene sararken bıraktığım paraşüt ipinden yine yapacağım aynısından. Şöyle insanın parmak uçları üşüyor. Ne kadar sıcak sıvı alırsanız alın, dışarıyla temas eden burun, kulak, ayak parmak uçları gibi, el parmak uçları gibi uzuvları, uzantıları, kanın az gittiği yerler hep daha çok üşüyor. Şimdi o ip iki bin on iki Mayıs ayında attığım düğüm neredeyse bir buçuk sene oldu. Hala aynı şekilde duruyor. Kim bilir buraya ne kadar insan geldi gitti. Bu süpürge bayağı da kullanılmış. Uçları kırılmış bakın. Yıpranmış, hırpalanmış ama hala iş görüyor. Ne kadar kullanılırsa o kadar iyi. Çünkü kullanıldıkça alt tarafları değen yerler aşınıyor ve daha çok tüylü hale geliyor. Daha ince, daha detaylı süpürmeler olabiliyor öyle. Bu ipi çok maksatlı kullanabilirsiniz. Kendi hayal gücünüze ve ihtiyaç pozisyonunuza göre değerlendirebilirsiniz. Ben mesela balık yakalıyorken içerisinden çıkardığım ince parçacıkları bir araya getirip olta yapmıştım kendime. Barınak yaparken bağlamak için kullandım. Sökükleri dikmek için kullandım. Daha birçok alanda kullanılabilir. Sizin kendi ihtiyacınıza ve becerinize kalmış bir şey. Şimdi ayakkabı bağcığınızın paraşüt ipinden olmasında fayda var. Çünkü dış gömleği, yani şu gömlek bakın çıktığı zaman ucunda yaktığım kısmı kesiyorum. Şu kısmı gömlek çıkınca içerisinde yedi tane örülmüş ip var. Şöyle. Her o yedi tanenin bir tanesinin içinde de üç tane var. Şunlar. Yani istediğiniz kalınlıkta kullanabilirsiniz. İstiyorsanız şu kalınlıkta bir ipe ihtiyacınız varsa bunu kullanırsınız. yedi çarpı bunun uzunluğu kadar ipe sahip olmuş olacaksınız. Ama daha incesi işinizi görürse üç çarpı yedi. Bir de dış gömleği sayarsanız, ipin boyunu da hesaba katarsanız ne kadar ip olduğunu hesaplayabilirsiniz. Sizi bayağı bir götürecektir doğada ihtiyacınız olduğu zaman. Şimdi bir ayakkabı bağcığı da aşağı yukarı botta bu kadar olabilir. İnsanın kendi boyu kadar ipten bileklik örmekte fayda var. Zaten bileğini de anca kaplıyor. Bu benim neredeyse boyum kadar. Gayet iyi. Aşağı yukarı iki metre bu. Şimdi bu üst kısmında örülecek olan parça. Bir de iç kısımda bileklik olarak bileğimi saracak olan bölme var. Kısım var. O da bu. Buna şöyle bir adi düğüm atarak, hatta biraz kalın yapayım. sekizli düğüm atayım şöyle. Bir tur çeviriyorum şu halkayı. Kendi içinde etrafında bir tur daha çevirip iki açık kalan ucu arkadan çıkarıp yukarı doğru şu halde kalın bir düğüme dönüştürüyorum. Bunu bileğime takabilmek için güzel bir düğüm. Şuraya başka bir aksesuar da yapılabilir. Bunun görseli de güzel, işlevli de. Aslında bunu sarıp şöyle yanınıza da alıp taşıyabilirsiniz. Çok zor değil. Böyle yanınızda taşıyabilirsiniz cebinizde. Ama farz edin ki cebinizde unuttunuz ya da düşürdünüz. Ama bileğinizde o unutulmayacak ve düşmeyecek. O yüzden bileğe takıyorum. Hem güzel aksesuar olarak duruyor o örgü. Hem de ihtiyacınız olduğunda kaybolmadan kullanabildiğiniz bir malzeme sonuçta. Şimdi bunu bunun üzerine ör-, öreceğim. Karşıdan birinin normalde tutması gerekir daha kolay örebilmem için. Tek başıma da örebilirim ama bu işi daha zevkli, daha hızlı hale getirmek için şöyle etraftan mesela şunu kullanabiliriz. Bu da yine bir şeyler astığımız düzeneklerden bir zaman kullanmışız. Karşıdan bir tutamak yapmam gerekiyor. Şu aradaki boşluğa sıkıştırabilirim. Şöyle.
Evet. Buraya oldu. Şimdi bunu da buraya tutturmak lazım. Onu da yanımda şehirde hiç taşımayacağım şeyler. Ama bunlar hoşuma gidiyor. Cebimde bazen evde, şehirde dışarıda dolaşıyorken elime atıyorum, içinden küçük çakı çıkıyor işte cepten. Böyle ipler çıkıyor. Bazen yediğim bir şeyin plastik kabı çıkıyor. Atmadım, cebime koydum. Şöyle yapalım. Gerginliğini ayarlayalım. Sen daha mı iyi oldun ya? Evet. Şunu yapalım. Şöyle. Bu daha iyi oldu. Oradan rahat görebileceğim bir açıda. Biraz yukarı kaldıracağım daha rahat çalışabileyim diye. Şöyle. İpin tam ortasını bulmamız gerekiyor. İki ucunu bir araya getirip tam orta kısmını şöyle alttan geçiriyorum. Bileğime takacağım kısmın altından geçirdim. Şöyle askıda duruyor bakın. Daha sonra sağdaki, sol da olur fark etmez. Ben sağdan başlayacağım. Sağdaki yukarı çıkan ipi S şeklinde böyle küçük bir S yapıp şu hale getirip solda kalanı yukarıdan aşağı gönderiyorum. Geldi. Daha sonra bu ucu şu elimin altında kalan halkaya, halkanın altından sokarak yukarı çıkarıyorum. İki ucu eşit mi hala bakalım? Değil. Bu taraf uzun. Orayı biraz kısaltalım. Bu tarafa gönderelim. Bir daha bakalım. Çok az daha kaldı. Bir üç santim kadar. Evet. Artık tamam. Bundan sonraki işlem o kadar basit ki sadece dikkat etmemiz gereken küçük bir nokta var, ayrıntı var. Şöyle iki tane uç var. Ucun bir tanesi halkanın içinden geçip aşağı doğru gidiyor. Bakın şöyle. Asıl S yapacağım uç bu olacak. Yani S'yi aşağı gidenden alıp oluşturuyorum. Sonra diğerini üstteki halkanın içinden geçirip altından dolaştırıp yukarı alıyorum. Çok basit. Şimdi bakın sağ tarafa geçti. O halka burada ve bu aşağı gidiyor. Ne yapacağım? Bunu S yapacağım şöyle. İki tane halka oluştu bakın şurada.
Üstten girip altından çıkaracağım. Şöyle. Çok basit. Daha pratik hale gelince yap-, yaptığınız iş, elinizde artık yukarıdan bunu koymadan şu halde tutarsanız, bunu buradan indirip şununla da elinizde çekip bir halka oluşturursanız, alttan çıkarırsanız çok basit, hızlı bir şekilde devam ediyor. Bunu iyice sıkıp düz hale getirmek gerekiyor. Ne kadar sıkarsanız o kadar ipi uzun kullanırsınız. Altta kesmek zorunda kalmazsınız. Halkanın içinden geçen elime alıyorum. Bunu buradan iki parmağımın üzerine koyup arasından geçirip bunu da altından dolandırıp yukarı alıyorum. Bu kadar basit. Her iş biraz pratik yaptıktan sonra çok kolay hale geliyor. Yeter ki onda biraz zaman harcamak. Zaman geçirmek lazım. Halka, halkadan aşağı inen üstten geçiriyorum, alttan çıkarıyorum. Bu sefer halka burada, aşağı inen burada. Şimdi birazcık bunu ileri iteceğim. Elimle sıkıştırayım şöyle. Ki kalan parçayı da sonuna kadar kullanmak istiyorum. Bir tane daha yapabilirim şuradan. Artan uçları çok dipten değil, iki üç milim üstten kesiyorum şöyle. Diğerini de. Şimdi bunu yakma sırasına geldi. Sıra yakmaya geldi. Devrimcim, çakmağını alabilir miyim? Teşekkür ederim. Böyle yandıktan sonra açılması zor. Sadece bıçağınızla ağzını kestikten sonra kolayca açabilirsiniz. Şimdi şu uç kısmını da bakalım bileğime uygun oldu mu? Boyu gayet iyi. Düğümün olduğu yerden keseceğim. Şurayı da kesmek gerekiyor.
Burayı da yakalım. Teşekkür ederim. Bu halkanın içerisinden düğümü geçirip tamamdır. Bunları yine yerine takalım. Lazım olacak ileride yine.